Anlatılanlara göre 1973 yılına kadar yoğun nüfuslu bir köydü. Bir yıl içinde tamamen boşaldı. Köylülerin durumlarının iyi olması ise hızlı göçün sebepleri konusunda soru işaretleri doğurmuştu. Köyden iki kişinin kayıp olması ve bir yıldır bulunamaması üzerine şüpheli olarak görünen köy halkı kayıp kişiler adına açılan mahkeme tarafından sorgulanır. Fakat anlatılanlar insanın kanını donduracak cinstendir. Mahkeme kayıtları aynen şöyledir. Bir gün köyümüzün imamı yatsı ezanından sonra "Allah'ım yardım et, Allah'ım kurtar beni" diye bağırarak elinde baltayla köy meydanına geldi. Sesi duyan bütün köylüler merakla meydanda toplandık. İmam "Bismillah" diye bağırarak baltayı kendi bacağına sapladı. Belden aşağısı tamamen parçalanana kadar baltayı bacaklarına saplamaya devam etti. Bütün köy korkudan bağırıyordu. Ne olduğunu anlamasak da imam takati kalmayıp bayıldığında baltayı elinden alarak hastaneye kaldırdık. Birkaç ay sonra imam bacaklarını kaybetse de iyileşti ve köye geri döndü. Bir gece ise korkunç çığlıklarla uyanarak evden çıktık. İmam yerde sürüne sürüne ilerliyordu. Birden "Bırakın beni" diye bağırmaya başladı ve kesik bacakları olmamasına rağmen elleriyle o kadar hızlı sürünüyordu ki korkudan hepimiz evlere kaçtık. Ormana doğru sürünen imamdan bir daha haber gelmedi. Bir süre sonra başka bir hocaya durumu anlattık. O da imamın evini kontrol etmemizi, bu hadisenin büyüyebileceğini söyledi. Bismillah. Bir de ne görelim. İmamın yatağında kesik bir keçi başı, tuvalette üzerinde ise Arapça yazılar yazılmış domuz derileri vardı. Hoca imamın bir büyü yaptığını, bunun sonucunda da kafir cinlerin musallat olduğunu, bu köydeki her evin de bundan nasibini alacağını söyledi. Biz de orada duramaz olduk. Köyün hikayesi ve terk edilme sebebi yukarıda belirttiğim olaylardır. Anlatacaklarım ise Ali Değirmenci isimli Bursa'da yaşayan bir arkadaşımızın ağzındandır. Bu olaylar birebir yaşanmıştır. Bu olayların devamıdır. Aylardan Mayıs. Güzel bir ilkbahar günüydü. O dönem bir web sitemiz vardı. Paranormal olaylar üzerine uzun makaleler yazıyor, fotoğraflar çekiyor, araştırmalar yapıyorduk. Keşif için bazı eski terk edilmiş köylere gidiyor, hatta bazen çadır kurup konakladığımız bile oluyordu. Araştırmaları birlikte yaptığım ve web sitesini birlikte idare ettiğim Engin diye bir arkadaşım vardı. Sabah kalkıp kahvaltımı yaptım. Güne hazırlanıyordum. Telefonum çaldığını duydum. Engin beni arıyordu. Efendim?
Günaydın oğlum. Elimde bomba bir proje var. Ama keşfe ne zaman gidebiliriz? Önce onu söyle. Bir iki gün rutin işlerim var. Cuma gününden itibaren müsaitim. Nereye gidiyoruz? Kanka, Büyük Orhan tarafında bir köy varmış. Eskiden epeyce nüfuslu iken birdenbire boşalmış. Biraz araştırdım. Cin ve musallatları ile alakalı bir şeyler okudum. Öğrendim. Hatta eski köylerden biriyle görüşme şansım oldu. Anlattıkları doğruysa kan donduracak cinsten. Anlaştık. Sen ekipmanları ayarla, cuma sabahtan haberleşiriz diyerekten telefonu kapattım. Standart olarak erkenden kalkıp kahvaltımı yapmıştım. Merkeze inip birkaç işimi hallettim. Saat 4 civarı. Engin aradı ve bir saate beni alacağını, yola çıkacağımızı söyledi. Kısa bir konuşmanın ardından eve gidip çantamı hazırladım. Engin dışarıdan kornaya basmaya başladı. Arabaya bindim. Standart bir sohbetin ardından yola koyulduk. Köyün girişindeki eski yapılardan anlamıştım harika bir yer olduğunu. Engin hikayeyi belli ki köye girmemizi bekleyene kadar bilerek saklamış olacak ki hikayeyi anlatmaya başladı. Korkutmak için mi yapıyordu bilmiyorum ama daha önceden de bu tür seyahatler yaptığımızdan çok da etkilemiyordu beni. Yerimizi belirledik. Aslında evlerde de kalabilirdik. Ancak yapılar eski olduğundan üstümüze çökme riski bulunuyordu. Çadır mantıklıydı. Hava kararmış, biz yerleşmiştik. Ateşimizi yakmış, biramızı yudumluyorduk. Kafamız biraz çakır, keyif olmaya başladığında da Engin hadi biraz evleri inceleyelim diyerek ayağa kalktı. Ben ise biraz daha vaktin az daha ilerlemesini, biraz daha keyif yapalım, sonra bakarız. Şu anda gözüm kesmiyor, İstiyorsan kendin git incele, göz ucuyla diyerek oturacağımı söyledim. Engin elinde projektör ile kendisi bir gezintiye çıktı. Ben ise elimde birayla bu tarihi yeri izleyerek tadını çıkartıyordum. Aradan yaklaşık 15-20 dakika kadar geçmemişti ki Engin bağırarak üstüme koşuyordu. Biraz telaşlı, küçük bir korku, biraz endişe, bir tutam da biranın verdiği o tatlı sakinlikle "Ne oluyor Engin?" diye bağırdım. Engin koşarak her saniye yanıma doğru biraz daha yaklaşıyor. Bense biranın verdiği o tatlı kafayla sakinliğimi koruyordum her şeye rağmen. Engin yanıma geldiğinde nefes nefeseydi. Gördüm, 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 hareket eden gölgeler gördüm diyerek bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bense senin biran bitmiş, yenisini açmalısın diyerek bir nevi söylediklerini kale almıyordum. Engin bir ışımla beni omzumdan tutup vücudumu sallayarak dalga geçmiyorum, sarhoş değilim. Ali, ben ne gördüğümü biliyorum. Bu köy şimdiye kadar olanlardan farklı. Ne kadar farklı olabilirdi ki? O güne kadar onca sözde esrarengiz olayların yaşandığı köylerde konaklamış, fotoğraflar çekip gezintiler gerçekleştirmiştik. Engin kısa bir soluklanmanın ardından eski yapılardan birinin içerisine girdiğini ve içeride bazı gölgeler gördüğünü anlattı. Feneri tuttuğu yerlerde oluşan ışık yansımalarından olabileceğini söylesem de pek ikna olmadı. Hadi beraber gezelim o halde diyerek Engin'in koluna girdim.
Köyün patika rampasından yukarı doğru yürümeye başlamıştık. Köy girişinin biraz ilerisinden gelen bir ışık vardı ki köye doğru geliyordu sanki. Engin'e dönüp "Sen burada kimsenin yaşamadığına emin misin?" diyerek sordum. Çok geçmeden yanımıza yaklaştı ve 25'li yaşlarda gençten bir adamın olduğunu fark ettik. "Ne yapıyorsunuz burada?" diyerek lafa girdi. Kısa bir konuşmadan sonra isminin Yavuz olduğunu, şu an köyde yaşayan tek kişi olduğunu ve köy ile ilgili araştırmamız hakkında bize yardımcı olabileceğini, istersek onun evinde konaklayabileceğimizi söyledi. Rahatsız bir çadırda yatmaktansa rahat bir yatak tabii ki makul gelmişti. Eşyalarımızı toplayıp eve doğru yola koyulduk. Bize getirmiş olduğu yer köyün en zirve noktasındaki iki katlı dubleks mütevazi bir evdi. İçeriye girdik. Üst katta bir odanın kapısını açıp buraya yerleşebileceğimizi söyleyip "Rahatınıza bakın, ben altta kalacağım" diyerek kapıyı kapattı. Engin ile kısa bir durum değerlendirip eşyalarımızı yerleştirdikten sonra alt kata indik. Sofra kurulmuş, yemek hazırdı. Önce bize okuyup okumadığımızı, aslında nerede yaşadığımızı falan sordu. Hakkımızda bazı bilgiler edinmişti. Bütün köylü kaçıp gitmişken neden hala tek başına burada kaldığını sordum. Bu uzun bir hikaye. Daha sonra öğrenirsiniz diyerek konuyu geçiştirdi. Yemeğimizi yemiş, sigaralarımızı ateşlemiştik. Biraz sohbetten sonra Engin'i araştırmaya yarın başlarız, uyumaya gidelim deyip Yavuz da evine bizi açtığı için teşekkür ederek sofradan kalktım. Yorucu bir gün olmamasına rağmen biranın verdiği o tatlı rahatlıkla yatağıma yattım. Uyuyakalmıştım. Rüyamda köyün sokaklarını yalnız dolaşıyordum. Arkasına bana dönük davul zurna ile oynayıp düğün yapan birilerini gördüm. Ulan ne yapıyor bunlar gecenin bir körü diye içimden geçirip yanlarına doğru yürümeye başlamıştım. Küçük bir ışığın etrafında binlercesi dönüyordu. Ama hava karanlık olduğundan sonra yüzlerini ya da kim olduklarını anlayamıyordum. Bir anda içlerinden biri beni fark etti. Hepsi durup bana baktılar. Üzerime doğru yürümeye başladılar. İçlerinden bir tanesi bağırdı. Ma ismuk, ismin ne? Kekeleyerek Ali diyebildim sadece. Türkçe ve biraz İngilizce dışında başka bir dil bilmiyordum. Ama söylediklerini anlayabiliyordum. Uyku anında trans halindeydim sanki. Bir ışımla kanter içinde uyanıp etrafıma baktım. Engin yan kanepede uyuyordu. Gözüm cama doğru ilişmişti ki üç farklı gölgenin orada olduğunu ve dışarıdan beni izlediklerini gördüm. Başları önlerine eğik vaziyetteydi. Evet, bir başları olduğunu görebiliyordum. Ancak insan mı, farklı bir varlık mı olup olmadığını anlayamıyordum.
Ortada olan başını kaldırdı. Karanlıkta sadece gözleri olduğunu anlayabildim. Gözleri ateş gibiydi. Göz bebekleri bir kedi gibiydi. Kafamı çevirdiğimde enginin başucunda siyah giyimli, yüzü kapalı, aynı camın önündekiler gibi simsiyah bir enginin başında belirmişti. Elinde bir hançer ile öylece duruyordu. Korkudan aklımı kaybedebilirdim. Bu varlık camdakilere göre daha sıska ve görüntüsünden de daha çok bir kadına benziyordu. Bildiğim duaları içimden okumaya başladım ve onlara bakmamak için duvara doğru bakıyordum. Tekrar kafamı çevirdiğimde hiçbiri yoktu. Yavuz'u uyandırmayı düşünmüştüm. Sonrasında bir misafir olduğumuzu, bu saatte rahatsız etmenin doğru olmayacağını düşünüp bir sigara yaktım. Yatağın üzerinde öylece oturdum. Havanın aydınlanmaya başlamasıyla uyuyakalmıştım. Sabah erkenden uyanıp fotoğraf makinemi de alarak köyde küçük bir gezintiye çıktım. Birkaç eski yapının fotoğraflarını çektikten sonra gözüme köyün ücra bir köşesine inşa edilmiş, camları tahtadan çakılmış bir ev ilişti. Eve yaklaştım. Kapısını kontrol ettim. Basit bir asma kilitle kilitliydi. Evin kapısının kırmızı sprey boyayla işaretlenmiş olduğu dikkatimi çekti. Yanımda kilidi kıracak bir alet olmadığından geri dönmüştüm. Ki başka bir evin ahırının girişinde bir keser olduğunu fark ettim. Keseri alıp az önceki binaya geri döndüm. Kapıyı keser yardımı ile kırıp içeri girdim. Girişteki sağ duvarda Arapça bir şeyler yazdığını gördüm. Dokunduğumda kül ile duvara yazılı olduğunu fark ettim. Bir iki fotoğrafını çekip içeriye doğru yöneldim. Odaları gezmeye başladım. İlk girdiğim odada tamamen çürümüş, üstüne otursan çökecek bir somya üzerinde Arapça yazılar yazan birkaç eski kağıt parçaları vardı. İçimden güzel bir gezi oldu. Bunları yayınlamak harika olacak diyerek bu yazıtları da güzel fotoğraflamıştım ki arka odadan bazı sesler geldiğini işittim ve oraya doğru yöneldim. Odaya girdim ve tam karşıdaki duvarda deri üzerine yazılmış İbranice olduğunu düşündüğüm levha tarzında bir şey vardı. Odanın herhangi bir penceresi yoktu. İçerisi havasızlıktan dolayı berbat kokuyordu. Yaklaştım, incelemeye başlamıştım aniden. Sağ ve sol duvarda gölgeler belirmişti ki bir anda önümdeki levhanın üzerinde gölgeler toplanıp birleşir gibi oldu. Sanki kendi boyutlarından fiziksel bir boyuta geçmeye çalışıyorlardı. Kulağımdaki kendi kendime birbirinden ayrı bir sürü fısıltı duymaya başlamıştım. Duvarın köşesinde duran bir mumun kendi kendine alev aldığını gördüm. Kendimi felç gibi hissetmiştim o an. Hareket edemiyor, içten içe çarpıldığımı düşünüyordum. Gölgeler fiziksel boyutta geçmeyi başarmış, etrafımı sarıyordu. İçlerinden bir tanesi bana dün gece rüyamdaki o soruyu sordu. Ma ismuk.
Odanın içinde bir sürü birbirinden farklı ayakta duran suretler görüyor, İçimden dualar okumaya çalışıyordum. Tiplerini tarif etmek gerekirse 1.40, 1.50 boylarındaki kimisi daha geniş çaplı, kimisi ise sıskaydı. Gözleri ateş gibiydi. Yüzlerinde ise yarı suret, yarı duman şeklinde korkunç şerli varlıklardı. Yavuz koşarak kapıdan girdi. Ali Avdat, ah Uruja, Ali Avdat, ah Uruja diye bağırıyordu. Hayatım film şeridi gibi gözlerimin önünden geçiyordu. Baygınlık geçirmiştim. Gözlerimi açtığımda Yavuz ve Engin başımdaydı. İyi misin dedi Engin. Halsizlik haliyle orada neler oldu Yavuz diye sordum. Yavuz bir şeyler yememi, kendimi topladıktan sonra anlatacağını söyledi. İştahsız bir kahvaltıdan sonra Yavuz, köyün sahipli olduğunu ve bilinen o hikayeyi anlatmıştı. Pür dikkat dinleyip korkumun üzerine biraz daha korku eklenmişti. Sen nasıl durabiliyorsun burada? Neden şehir içinde merkez bir yere yerleşmiyorsun diye sorduğumda ben buradan gidersem ölürüm dedi. Seni bilmem ama bizim gitmemiz gerekiyor o halde deyip Engin'e doğru baktım. Engin başını sallayarak beni onayladı. Yavuz, onlar size izin vermedikçe siz bu köyden ayrılamazsınız artık dedi. Bu söylediklerine normal şartlarda inanmazdım. Fakat o evde gördüklerimi düşündüğümde beynimi kemirip duran o soruyu sormaya bile korkuyordum kendime. O gördüklerim neydi gerçekten? Şaşkınlıkla Yavuz'a bakıyordum. Yavuz sözlerine devam etti. Kendimi kurtaramasam da belki sizi kurtarabilirim. Benimle kaldığınız sürece benim ekmeğimi yiyip benim suyumu içtiğiniz müddetçe başınıza hiçbir sıkıntı gelmeyecek. Her gece sizin başınızda güvenliğiniz için bekleyen biri olacak diye de ekledi. Aklıma geçen gece Engin'in başında gördüğüm varlık gelmişti. Her şey apaçık ortadaydı zaten. Konuyu düşünmeden açtım ortaya. Engin bana niye bir şey söylemedin demişçesine gözlerime baktı o an. Yavuz devam etti. O sizi kurtarana dek kendi canı pahasına sizi koruyup kollayacak. Siz onu hep göremeyeceksiniz ama o hep sizin yanınızda duracak dedi. Kurtulmak o nasıl olacak dedim. Kasabaya gidip birkaç şey alması gerektiğini, birlikte bir ritüel gerçekleştireceğimizi söyledi. Denemekten başka şansımız yok gibi görünüyordu. Anlaştık deyip odadan çıktım. 15-20 dakika sonra Engin peşimden geldi. Endişeli bir ses tonuyla gerçekten bir gündür tanımadığımız bir adama inanacak mıyız diye sordu. Engin, benim köye geldiğimden beri sadece bir gölge görmüştü. Benim gördüklerim yanında hiçbir şey görmemiş denilebilirdi. Ama benden daha çok korkuyordu. Bir süre sonra alt kattan mırıldanma sesleri gelmeye başlamıştı ki bu Yavuz'un sesiydi. Merdivenlerin yarısını inip ne dediğini anlamaya çalışıyorduk. Arapça olduğunu düşündüğüm bir dilde bir şeyler mırıldanıyordu. Salonun kapısını aralayıp içeri bakmıştım. İçeride Yavuz sandalyede öne arkaya sallanarak bir şeyler okuyordu. Yanında iki tane insan vücuduna sahipmiş gibi görünen dumandan oluşan iki varlık duruyordu.
Engin, bu herif ne yapıyor oğlum? Gidelim buradan, korkmaya başladım iyice diye fısıldanıyordu kulağıma. Elimde sus işareti yaparak izlemeye devam ettim. Varlıklardan bir tanesi bize doğru döndü. Bizi fark etmişti. O anda Engin'in baş ağrısı Yavuz'un sesini kesmişti. Yavuz kalkıp yanımıza geldi. Dışarıda konuşalım diyerek salonun kapısını kapattı. Bizim için uğraştığını, bizi kurtarmak için onlardan yardım istediğini söylüyordu. Engin, Allah'tan yardım istemek varken onlar niye, bize ne yararı olacak dedi. Öfkeli bir ses tonuyla kafayı yemişsin sen diyerek dış kapıya yönelmişti ki evde bir gürültü koptu. Ev sallanıyor, deprem oluyor gibiydi. Korkmuştuk. Yavuz 5 dakika bekleyin deyip salona girdi. Daha sonra çıktı ve ben alışveriş için kasabaya gidiyorum. Siz evden dışarı çıkmayın. Şimdilik Havva sizinle olacak dedi. Havva başımızda duran Cinya'nın ismi olduğunu o zaman öğrenmiştim. Neyle gideceğini sorduğumuzda kendinin evin arkasında bir motoru olduğunu söyledi. Pekala dedim. Salona girmeye korkuyorduk. Odaya çıkıp Yavuz hakkında aramızda biraz eleştiri yaptık. Yardım etmeye çalıştığına kanaat getirdik. Yavuz bilgili ilim sahibi biriydi. Bunu anlamak çok zor değildi zaten. Köyde yaşayan başka biri olmadığından güvenebileceğimiz başka insan da yoktu zaten. Tek şansımız Yavuz olarak görünüyordu. Hava kararmıştı. Alt kattan bir cam kırılma sesi geldi. İnip bakmaya bile korkar olmuştuk artık. Cesaretimi toplayıp kapıyı açtım. Engin de kalkıp beni takip etti. Salonun kapısını az bir şey araladım. İçeriye baktım. Aşırı bir rüzgar vardı. Dışarıda camın kırılmasından dolayı perde o kadar havalanıyordu ki uçlarının tavana değdiği oluyordu. Kapıyı iyice açıp içeriye yöneldik. Camın tam altında yerde küller vardı. Yere rüzgar çok etki etmese de dağılmadan önce durmasının imkanı yoktu. Kapının açıldığını duyup arkamı döndük. Gelen Yavuz'du. Ellerinde poşetler içeriye girdi. Uzak durun camdan diye bağırdı. Kendi kendine şimdi değil, şimdi olmaz diyordu. Mutfaktan getirdiği çöp poşetiyle kırılan camı kapattı. Rüzgar yavaşlamıştı. Korkudan dilim damağım kurumuştu. Su içmek için mutfağa yöneldim. Yavuz'un koyduğu poşetlerden birinin içinde tezgahın üzerinde kan damlalarını gördüm. Poşeti açıp baktığımda hayvan bağırsağı, deri parçaları ve keçi boynuzları olduğunu gördüm. Su içmeden salona döndüm ve onları ne yapacağını, nereden aldığını sordum. Ritüel için sizi kurtulmanız için gereken olanlar demişti. Ne zaman başlayacağımızı sorduğumda bu gece bir saatlik bir seans deneyip yarın gece 2 seansta bitireceğimizi söyledi. Pekala dedim. Gecenin ilerleyen saatlerinde yemeğimizi yiyip sigaramı ateşlemiştim.
Bunun kesin bir çözüm olmayacağından emin olup olmayacağını sordum. İşlemi gerçekleştirmeden ne olacağını bilemeyiz dedi. Bu cevap beni tatmin etmemiş, aksine daha da endişelendirmişti. Sonuçta gördüklerimizin karşısında başka bir çaremiz olabileceğini düşünmüyordum açıkçası. Saat ilerliyordu. Gece saat 1 civarıydı. Yavuz yan odaya geçiyorum. Çağırdığımda gelirsiniz. Ancak ben çağırmadan kesinlikle odaya girmeyin dedi. Kafa sallayarak onayladım. Aradan yarım saat kadar geçmişti ki mutfağa içecek bir şey almaya kalktım. Engin'e bir şey içer misin diye sordum. İstemeyeceğini söyledi. Odanın kapısının önünden geçerken kapının cam mekanından içeride mumlar yandığını görebiliyordum. İçeride bazen yükselen, bazen alçalan bir ses tonuyla Yavuz bir şeyler okuyordu. Bir bardağa kola doldurup salona döndüm. Bir süre sonra Yavuz odadan çıktı ve gelebileceğimizi söyledi. Artık Yavuz'un söylediği hiçbir şeyi sorgulamıyorduk bile. Odaya girdiğimde duvarda siyah boya ile duvara bazı şekiller çizmiş olduğunu gördüm. Yere ise halıyı kaldırmış, Davut'un yıldızına benzer bir şey çizip daire içine almıştı. Yıldızın her köşesinde bir mum yanıyordu. Oturmamızı söyledi ve ellerimize birer kağıt parçası vermişti. Elimizdeki kağıtta yazanlar birbirinden farklı şeylerdi. Kendisi okumaya başladığında bizimle yüksek sesle okumamızı söylüyordu. İçimizden asla dua etmemizi tembihleyip hazırsanız başlayalım diyerek kendi ezberinden bir şeyler okumaya başladı. Biz de kağıtta yazanları okuyorduk yüksek sesle. Okudukça seslerimiz birbirine karışıyordu. Bu yoğunluk arttıkça mumlar üzerindeki ateş daha da havaya yükseliyordu. Engin'in nefes alışverişi hızlanmıştı. Derin derin nefesler alıyordu. Duvarda gölge yansımaları oluşmaya başlamıştı. Yavuz yüksek bir ses tonuyla "Marikul el cinniya" diye daha yüksek bir sesle bağırdı. Mumlardaki ateşin aniden parlayıp 25-30 santime kadar yükseldiğini gördüm. Yavuz Engin'in saçından tutup birkaç tel kopardı. Yanında duran içinin kanla dolu olduğunu düşündüğü tasın içine bıraktı saç tellerini ve kaşık yardımıyla tası karıştırdı. Duvara döndü ve bilmediğimiz bir dilde duvardaki gölgeye bir şeyler söyledi. Fısıltı şeklinde bir cevap verdiğini duydum. Ancak ne konuştuklarını anlamıyordum. Engin aniden başını ellerinin arasına aldı. Nefes almakta zorlanıyor gibi görünüyordu ve bağırdı. Ana fi cinniya. Olduğu yerden geriye doğru sürüklendiğini, sırtını duvara şiddetli bir şekilde sırtını duvara vurunca durduğunu gördüm. Gözlerime inanamıyordum. Yavuz'a ne yaptın sen diye bağırdım. Yavuz, sakin ol, bir şey yok, birazdan kendine gelecektir dedi. Engin sırtını duvara dayamış şekilde duruyordu. Gözleri donuktu. Hareketsiz şekilde bize bakıyordu öylece. Yavuz son birkaç cümle söyleyip mumları parmak ucuyla söndürüp ritüeli sonlandırdı. Engin'in yanına gittim. Sağlık durumunda bir problem görünmüyordu. Ancak zihinsel açıdan yorulmuş gibiydi. Kaldırıp koluna girdim. Salona yatırdım. İyi olduğunu merak etmememi söyledi.
Konuştuğunu duyunca içim bir nebze olsun rahatlamıştı. Yavuz yanıma geldi ve ilk ritüelin başarılı olduğunu, yarın gece bu işi bitirebileceğimizi söyledi. Engin'in geldiği durumu görünce sevinmeli miydim, üzülmeli miydim bilmiyorum. Yavuz her insanın etrafında cinlerden kaynaklanan yüksek enerjiyi kaldıramadığından olabileceğini, sabaha düzeleceğini söyledi. Aradan geçen bir saatten sonra Engin uyumak istediğini söyledi. Kolundan tutarak yatağa yatmasına yardımcı oldum. Yavuz arkadan gece ne duyarsak duyalım, odadan çıkmamamız gerektiğini söyledi. Pekala dedi. Saat ilerliyor, bense odamızın camındaki dışarıyı izliyordum. Önceki geceden daha karanlıktı. Bu gece ay ışığı köyü hiç mi hiç aydınlatmıyordu. Bir sigara içip ben de yattım. Gece alt kattan gelen uğultuya benzer sesler duysam da uykumu bölmedim. Ertesi sabah kalktım. Aşağıya indim. Yavuz Engin kahvaltı yapıyorlardı. Yavuz bu gece yapacağımız ritüelden bahsediyordu. Bu kez dışarıda bir incir ağacının altında yapmamız gerektiğini, dünkünden daha zor bir ritüel olacağını söyledi. Yanlarına oturdum. Kahvaltı yapmaya başladım. İncir ağacının riskli değil mi diye sordum. Onlar da ancak en yoğun oldukları yerde kurtulabileceğimizi söyledi. Aslında her şeyi burada bırakıp sadece gitmek istiyordum buradan. Dışarı çıkıp küçük bir gezi yaptık. Gün tamamen rutin geçiyordu. Dünkü ritüel işe yaramış gibiydi. Yavuz eve geçmesi gerektiğini, akşam için hazırlık yapacağını söyledi. Bizse fırsat bulamadığımız köyü incelemeye devam ediyorduk. Bir süre sonra eve döndük. Biraz televizyon izledikten sonra hava kararmaya başlamıştı bile. Yavuz ise hala bir şeylerle uğraşıyordu. Kapısını çalıp yanına girdim. Dün getirmiş olduğum derilerin üzerine bir şeyler yazıp çiziyordu. Ne zaman başlayacağımızı sorduğumda ben haber vereceğim, beni yalnız bırak dedi. Peki deyip çıktım odadan. Hazırlıklarımızı yapıp evden çıktık. Evden biraz uzaklaşmıştık ki bir incir ağacının dibine gelmiştik. Ve Yavuz hazırlıkları yapmaya başladı. Ritüelin yapılması için gerçekleştirilen bağırsak, boynuz ile yapılanları burada anlatmıyorum. Bilginiz olsun. O kısmı es geçeceğim. Derinin üzerine yazılmış olduğu yazıtları çıkardı ve teker teker hepsini ağaca çiviledi. Çıkardığı 6 farklı mumu birbirinden ayrı noktalara koyarak yaktı. Ellerimize aynı şekilde kağıt parçaları verip okumamızı söyledi. Ritüeli gerçekleştirmeye başlamıştık. Önceki ritüelden gibi yine seslerimiz birbirine karışıyordu. Okuduğumuz kelimelerin anlamlarını bilmiyorduk bile. Tellerin metallere sürtünme sesi geliyordu. Sanki ellerimdeki kağıda odaklanmıştım. Etrafıma bakamıyordum bile. Aniden gelen bir ürpertiyle başımı kaldırdım ve etrafımızda siyah dumandan olan varlıkların döndüklerini gördüm.
Yavuz'un göz bebekleri büyümüş, her saniye ağzından çıkan kelimelerin ses şiddeti yükseliyordu. Şerlilerden bir tanesi olduğu yerde durdu ve gözlerimin içine baktı. Dona kalmıştım. O anda bana bir şeyler söylüyordu. Ancak bu kez ne dediğini anlamıyordum. Engin'in aniden yere yıkıldığını gördüm. Öylece başı yerde duruyordu. Telaşlandım. O anda Yavuz eliyle sus işareti yapmıştı bana. Yavuz'un arkasından yine Havva belirmişti. Elinde yine o hançeri vardı. Havva yüzüme doğru eğildi. Yüz yüzeydik. Gözlerimin içine bakıyordu. Ateş dolu gözlerinin içine baktığımda annemin mezarının başında kendimi gördüm. Dua ediyordum. Öylece kala kalmıştım. Sonra hayaller arası geçiş yaparmış gibi Engin'i gördüm. Bu kez Engin benim mezarımın başındaydı. İlginç olan ise ölüm tarihim 20.05.2013 yazıyordu. Bugünün tarihiydi. Yavuz önceki ritüel esnasında asla dua okumamızı söylemişti. Ancak içimden bildiğim tüm duaları okumaya başlamıştım. Gözlerim yavaş yavaş karardığını fark ettim. Bayılmıştım. Ertesi sabah birinin beni dürtüp sarsmasıyla gözümü açtım. Başımda jandarmalar ve hastane yetkilileri ve ambulans vardı. Sersemlik halindeydim. Jandarmanın aracına bindirildim ve olay yerinden ayrılıyorduk. İfade için beni odaya almışlardı. Aptal gibiydim. Komutan cinayeti sen mi işledin diye soruyordu ısrarla. Ne cinayeti komutanım diyebildim. Engin'i hiç düşünmemiştim o anda. Olay yerinde Engin boğazına aldığı bıçak darbesiyle ölü boğazı kesilmiş vaziyette bulunmuş. Ambulans onun için oradaymış. Beni ifadelerime rağmen tutukladılar. Şimdi akıl hastanesindeyim. Aynı zamanda olay yerinde yanımda bir bez bebek bulunmuş. Sırtında Havva yazıyormuş. Yani derler ya, onlar seni alır ya da sen onları. Anlaşılan kazanan bendim. Hayatım mahvolmuştu ama hayattaydım. Doktor sağ olsun şimdi mahkemeye akıl hastası olduğumu yutturmaya çalışıyor ama ben olacağını sanmıyordum. Bu yaşadıklarımı Allah kimseye yaşatmasın.